Geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Windy üzerinden Türkiye'de gerçekleşen yerel gök gürültülü fırtınalarını izleyeceğiz. Şimdi gördüğünüz üzere Konya ve çevresinde yerel gök gürültülü fırtına var. Adana, Niğde, Kahramanmaraş, Gaziantep, Adıyaman, Malatya, Elazığ, Sivas'ın doğu kesimleri, Kayseri, Yozgat'a doğru ilerleyen bir yerel gök gürültülü fırtına var. Nevşehir'in güneyinde hareketlilik başladı. Malatya'nın Doğanşehir ve Konya'da dolu yağışı gerçekleşti. Bu yağışların akşam saatlerine kadar yerel olarak kuvvetli olarak devam etmesini bekliyoruz. Sel, su baskını, yıldırım, yerel dolu yağışına karşı dikkatli olun. Bir de yağışında ani rüzgara. Peki bu yağışlar ne kadar daha sürecek? Şimdi görelim. Evet, gördüğünüz üzere yarın yağışımız var mı? Yarın da tekrardan doğu kesimlerde, Doğu Akdeniz, Güneydoğu Anadolu, Doğu kesimlerde yerel gök gürültülü fırtına olacak. Doğu Karadeniz'in yaylarında 2000 metre üstünde kar yağışı gerçekleşecek. Doğu Anadolu'da 2000 hatta 3000 metre üstünde yer yer kar yağışı gözlenebilir. Evet. Güneydoğu Anadolu ve Doğu Anadolu'da özellikle Muş tarafında yarın şiddetli gök gürültü hatta kuvvetli gök gürültülü fırtına gelişebilir. Bir de yarın Kırklareli tarafında yerel gök gürültülü fırtına gelişebilir. Şimdilik hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı ve takip etmeyi unutmayınız. İstediğiniz soruyu sorabilirsiniz.